90 Artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Çaykur Rizespor, Trabzonspor maç önü videomuzla karşınızdayız. Rizespor'dan başlayalım. Ligde 12. 7 maç oynadılar. 2 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyetleri var. Genel olarak çok dengesiz bir performans. Yani bazı maçlar, bazı kopuşlar yaşanıyor. Yani ofansif anlamda üretkenlik düşüyor. Çoğunlukla üçlü düzen tercih ediyorlar. Bu da kanatları iki kat korunur kılabiliyor. Kasper Hoyer bu maç çok önemli bir rol oynayacaktır. Çünkü Trabzon genellikle sağ kanattan Zubkov ile ataklarını şekillendiriyor. İleride bu konuya daha detaylı gireceğim zaten. Yani sezon boyunca hücum hattında, yani hücum kısmında ara sıra böyle etkili performanslar sergiledi Rize. Özellikle iç sahada oynadıkları maçta. Ya bu sert bir maç onlar için. Rakip kaleye yönelik baskılı oyun ve hızlı hücumlar, geçiş hücumları, geçiş oyunlarıyla dikkat çektiler bu sene. Hızlı bir şekilde toparlanıp atabiliyorlar. Tecrübeli isimlere sahipler. Kasper Hoyer, Taylan Antalyalı, Samet Akaydın. Taylan genellikle yedekten katkı veriyor ama tecrübeli isimlere sahipler. Ama maç içinde zaman zaman konsantrasyon sıkıntıları yaşıyorlar. Maçtan kopuşlar yaşanıyor bahsettiğim gibi. Olavoy'un Jureçka çok göze çarpıyor. Ofansif anlamda çok iyi işler yapıyorlar. Fakat Raksaki son maç, mesela 5-2'lik maçta çok iyi oynadı. Sürdürülebilir mi? Değil mi? Bu maç çok metrik olmayacaktır. Ama bu maçta bence kendini gösterebilirse diğer maçlarda performansını sürdürebilir. Altyapıdan çok fazla katkı alamıyor Rizespor ve bunun ceremesini çok çekiyor. Mesela Emrecan Bulut geldi Rizespor'a fakat Somaspor'dan geldi. Yani Somaspor'dan çıktı. Yani kendi altyapısından çıkan oyunculara pek fazla değer vermiyor demek doğru olmaz ama üstüne gitmiyor denebilir. Üstüne gitmediği için de hani tabii ki kadrolarında iki tane genç oyuncu var fakat onların süre almadığını görüyoruz. Rizespor için zaten puan durumu videomuzda bahsetmiştik. Pek iç açıcı bir durumda değiller. Biz maç analizlerine geçelim. Ya 2-1 kaybettikleri, ev sahibi oldukları bir maç. Ama ağırlıklı sol kanattan gittiklerini görüyoruz. Geçişler de sol kanatta bitiyor. Buldukları gol Kasımpaşa maçında sol tarafta, kendi sollarında Kasımpaşa'nın sağına savunmaya yaptıkları baskıyla geldi. Böyle gelince kanatta çok boşluk oluştu. Sol tarafta, yani Rize'nin solunda soldan atak yaparken o kanadı bayağı bir yordular o maç ve bir gol buldular. Fakat yedikleri gol kendi sağ kenarlarından geldi. Yani Kasımpaşa'nın sol kenarından atak yönü olarak. O yüzden o taraf birazcık aksıyor gibi duruyor. Fakat kendi sol tarafları Kasper Hoyer tarafı blok şekilde savunma yapabiliyorlar sol tarafta. Fakat sağdan çok fazla açık verebiliyorlar. Muhtemelen sağ kanat bekin çok ileri çıkmasından kaynaklı. Orada bir anlaşma kopukluğu oluyor. Yani stoper ve bek blokları arasında çok top kaçırıyorlar, adam kaçırıyorlar. Bu grafikte Göztepe'ye 3-0 evlerinde kaybettikleri maçın grafiği.
Göztepe yine kendi solundan gelmiş. Rize'nin kendi sağını ne kadar aksattığını buradan daha net bir şekilde görebiliriz zaten. Muhtemelen konsantrasyon sıkıntıları savunmada da gerçekleşiyor. Bazen zaman zaman oyundan kopuşlar oluyor. İlhan Palut'un buna dikkat etmesi gerekiyor daha çok. Oraya bir önlem alacaktır. Trabzon'a geçelim. Trabzonspor ligde ikinci. 8 maç oynadılar. 5 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldılar. Aldıkları mağlubiyet Kadıköy deplasmanı da olabilecek, kabul edilebilir ve kırmızı karttan dolayı aslında çok da iyi top oynuyorlardı kırmızıya kadar. Çok oturmuş bir 11'leri var. Ufak sakatlık, kaza bela olmadığı sürece aynı 11'i korumaya çalışıyorlar. Ernest Muçi bu sezon gelen kiralık. Önemli bir hamle oyuncusu. Visca yıllardır Süper Lig'de. Yaşına rağmen sprinter bir oyuncu. Onun da önemli bir hamle oyuncusu. Trabzonspor ofansif olarak üretken. Onuachu önderliğinde. İlk haftalarda dediğim gibi pek sonuç bulamadılar ama son iki haftada 8 gol attılar. Orta sahada kaptıkları topları hızlı bir şekilde hücuma çeviriyorlar. Folcarelli ve Okay öne çıkıyor bu durumda. Gerçekten takım olarak çok gençler ve birlikte oynamayı yeni yeni alıştılar diye düşünüyorum. Çünkü ligin yani daha başları, ritim yakaladılar. İkinci ay bitti, üçüncü ayına geçiyoruz ligin vesaire. Yavaş yavaş toparlandılar ve son iki haftadır yükselen bir grafiği var. Mükemmel bir top izletiyorlar. Maçları izlemesi en zevkli takımlardan bir tanesi. Fakat tabii ki bu genç olmalarının verdiği, kadronun genç olmasının verdiği dezavantajlardan bir tanesi de pas oyununu, yani topa sahip olma oyununu aşırı iyi oynayamamaları. Ya orta saha stoper hattı pasla çıkarken bazen kopuk kopuk hareket ediyorlar. Savic tecrübesiyle toparlamaya çalışıyor çoğu zaman fakat Savic de bazen hatalar yapıyor. Tamamen bu pozisyon hatalarından kaynaklanıyor savunmadan çıkarken. Batagov geçen sezon parlamıştı. Bu sezon parlamaya devam ediyor. Genç ve yetenekli bir sol stoper. Savic'ten çok şey öğrendiğini düşünüyorum ve birlikte çok iyi iş çıkardıkları sekanslar da var. Özellikle son hafta Savic'in yaptığı asist müthişti. Yani savunmadan yerden çok isabetli bir pas savunma arkasına Zubkov'a ve gitti bitirdi Zubkov da zaten üstüne düşeni yaptı. Bu maçta aynı şekilde boşluk yakalamaları kolay olmayacak. Rizespor tarafında bahsettiğimiz gibi Rizespor kendi sol tarafını iyi savunan bir takım. O yüzden Zubkov'a çok fazla fırsat vermeyeceklerini düşünüyorum. Kasper Hoyer çok tecrübeli ve iyi bir oyuncu. Fakat çok da hızlı bir oyuncu değil. Belki savunma arkasına atılan toplarda belki etkili olabilir ama solunu çok iyi savunuyor Rizespor. Sağdan çok fazla zaaf veriyorlar. Trabzonspor'un Fatih Karagümrük maçında yaptığı hücum grafiği, soldan daha çok gitmişler mesela o maçta. Genellikle Zubkov'u tercih ediyorlar dedik. Bu diğer maçlarda böyle. Bu maçı bu yüzden aldım. Sağ tarafta çıkış bulamayınca sol taraftan da gitmeye başlıyorlar. Özellikle Fatih Karagümrük maçında Arif Boşluk çok fazla bindirme yaptı soldan ve soldan bayağı pozisyona girdiler. 4-3 olduğuna bakmayın skorun. Normalde yine bu da 4, 5, 6, 7 olabilecek maçken son 90+1'de 2 gol yedi Trabzonspor. Onun dışında çok iyi oynadı zaten. Solda Arif yerine bu maçta Mustafa İskellaç'ı bekliyoruz. Sol bekte oynamasını. Fakat aynı katkıyı verebilecek tarzda bir oyuncu. Arif kadar hızlı olmasa bile ayakları Arif'ten daha temiz. Trabzonspor'un kendi solundan yaptığı ataklar daha sonuca yaklaşacak ataklar olabilir. Burada Augusto da çok öne çıkıyor. Augusto daha çok içe kırılan bir kanat. 10 numarayı ve 9 numarayı ikileyen bir kanat. Onuachu'ya ve Ulai'ye çok fazla destek atıyor. Bu yüzden sol taraftan gelişen ataklarla Trabzon'un etkili olacağını düşünüyorum. Bir grafiğimiz daha var. Trabzon'un iç saha maçı bu. Ve Kayserispor'un solundan, yani Trabzonspor'un kendi sağından ne kadar fazla atak yaptığını görüyorsunuz. Trabzonspor bazı takımlar gibi şey yapmıyor. Soldan gidiyorum ve ben sadece soldan oynayacağım diye bir şey yok. Yani her maç rakibe göre versatility gösterebilen bir takım. Yani rakibine göre oynamayı bilen bir takım ve bu konuda Fatih Hoca'yı kutluyorum. Zaten genç bir takım, kaliteli bir takım ve bu takımı yöneten kaliteli bir hoca. Trabzonspor'un bu sezonki flash başlangıcını buna bağlıyorum. Fikrimiz şu: oyuncu hızları devreye girebilir. Fatih Hoca buraya ekstra dikkat edecektir. Göbekten oyun kurulumuyla oynamak, Onuachu'yu duvarlaştırmak, top tutmasını sağlamak, Augusto'yu ve Zubkov'u pozisyona sokmak daha etkili olabilir Rizespor karşısında. Orta sahayı sürekli kalabalık tutuyor Rizespor maçlarında. Fakat Trabzon bireysel yetenekleriyle bir veya iki adım önde olacaktır ve form grafiğiyle birlikte. Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyoruz bu maçı. Aslında bir Karadeniz derbisi de diyebiliriz. O eda var maçta. Fatih Tekke çok iyi bir lider. Böyle zor bir deplasmandan güzel bir sonuç alacağını düşünüyorum. Rize'nin de eğer gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyorsa, fark yaratmak istiyorsa, gidişatını değiştirmek istiyorsa bu maç gerçekten biçilmiş bir kaftan. Bu maç özelinde iki takıma da başarılar dileyelim. Bu maç hakkında görüşlerimiz bu kadardı. Bizi takip etmeyi ve geri dönüşlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.